Bugünkü dersimizde dil bilimi okullarına devam edeceğiz. Özellikle ilk bahsedeceğimiz okul sınavda en fazla çıkma ihtimali olan ve en bilinen okullardan birisi. Ferdinand de Saussure'un genel dil bilim kuramı yani yapısalcılık. Çağdaş dil bilimin kurucularından sayılır ve 20. yüzyıldaki dil incelemeleriyle dil bilim konusunda çığır açmıştır. Dil okulları Prag, Kopenhag ve Amerikan Okulu dil çevreleri dolaylı ve doğrudan Saussure'dan etkilenmişlerdir. Saussure'un Genel Dil Bilim Dersleri adlı eseri yazılı metinleri inceleyen filolojinin ve karşılaştırmalı dil bilgisi çalışmalarının eleştirisiyle başlar. Dil bilimi incelemelerinin konularının belirlenmesi, toplumsal bilimler arasındaki yerinin ortaya konması, dili çözümleyecek temel kavram ve ilkelerin saptanması ve örneklendirmelerin şimdiye kadar görülmemiş bir şekilde ortaya konması Saussure'u dil bilimi alanında dikkate değer bir yere koyar. Tabii ki de yine sınavda çıkma ihtimali çok yüksek olan dil söz ayrımına bakalım. Saussure tarafından ortaya konmuş bir ayrımdır. Onun genel dil bilim felsefesinin temelinde dil söz ayrımı yer alır. Saussure'a göre dil, toplumdaki kişilerin edilgen olarak belleklerine aktardıkları üründür. Söz ise kişinin dil sisteminin tercihlerine dayalı olarak kullanımıdır. Dil sözün hem aracı hem ürünüdür ve aralarında karşılıklı bağımlılık söz konusudur. Dil toplumsal bir olgudur, söz ise daha bireyseldir. Yani dil sesi, sözü kapsar. Dil sistematik bir katalog yani sözlük iken söz ise bireylerin söylemleri toplamıdır. Öyleyse burada söz daha bireyselleştirilmiş, dil ise daha genel boyutuyla ve evrensel olarak ele alınmıştır. Gördüğünüz gibi söz dili kapsar niteliktedir. Yine Saussure tarafından ortaya atılan ve dikkat etmemiz gereken sınavda çıkabilecek bir diğer durum ise dikey ve yatay düzlemde inceleyeceğimiz art zamanlılık ve eş zamanlılıktır. Saussure'a göre dil dizesinin incelenmesi art zamanlı ve eş zamanlı olmak üzere iki mantıkla ele alınmalıdır. Art zamanlılık ilkesine bakalım. Dillerin belli bir dönemine ilişkin tasviri çalışmalar tarihi olgulardan ayrılarak kendi dönemi içerisinde ele alınır düşüncesine dayanır. Bu yapılarla dildeki değişimlerinde önemi görmezden gelinemez. Art zamanlı incelemeyi Saussure aynı toplumsal bilincin görmediği ve aralarında dizge oluşturmadan birinin yerini alan ardışık bağlantıların incelenmesi olarak ele almıştır.
Eş zamanlılık ilkesine bakalım. İncelenen dilin zaman çizgisinin herhangi bir noktasındaki durumunun tasvir edilmesi yöntemidir. Bu yöntemde sadece bir topluluğun diliminin tespit edildiği dönemde incelenmesi anlaşılmaz. Yeterli belge varsa ölü bir dilde belli bir zaman noktasında incelenebilecektir. Dilin eş zamanlı incelenmesinde ele alınan kesit statik değil, kendi içerisinde her zaman dinamiktir. Gördüğünüz gibi eş zamanlı dikey çizgide yer alırken art zamanlılık yatay çizgide karşımıza çıkmaktadır. Örneğin burada art zamanlılıkta Yavuz kelimesinin eski Türkçe'de Yabız, Yavız, Yavuz ve Yavuz şekillerini almasını art zamanlılıkta yatay düzeyde Saussure'a göre görebiliyoruz. Gelelim Saussure'un yine ortaya koyduğu dilin bir göstergeler dizgesi olması özelliğine. Genel dil bilim derslerinde dili bir dizge olarak tanımladığından bahsetmiştik. Dil bir dizgesel sistem olarak ele alınmıştır. Aynı zamanda sistem olduğunun kanıt ve göstergesi olarak dizge olması ortaya sürülmüştür. Dil dizgesi ses, şekil, anlam ve söz diziminden oluşur. Dizisel ve dizimsel olarak verilen cümlelerde görüldüğü gibi arkadaşlar. Gelelim Saussure tarafından ortaya konan anlam değer bağlamına. Yine sınavda çıkabilecek olan bir konudur. Saussure'dan önceki dönemlerde sözcüklerin özellikle gerçek anlamı üzerinde durulmuştur. Saussure ise bu görünüşün yanına değer kavramını getirmiştir. Anlam kavramı ek, sözcük, cümle gibi dil ögelerinin zihinde bıraktığı izlenim olarak tanımlamıştır. Öyleyse sadece mecaz anlamı, sadece gerçek anlamıyla değil, çağrışımsal anlamıyla da ilgilenmesi bakımından oldukça önemlidir. Bir sözcüğün değeri içinde yer aldığı cümledeki öteki sözcüklere göre değişir. Öyleyse Saussure tarafından anlam değer bağlamı için şunu söyleyebiliriz. Bir sözcük içinde yer aldığı cümledeki bağlama göre anlam kazanır. Bu yüzden biz kelimelerin yakın anlam, uzak anlam, çağrışımsal anlam olarak ayırt ediyoruz. Bu yüzden de ancak kelime içinde yer aldığı cümledeki bağlamla anlamlıdır. Saussure'un ortaya koyduğu değer kavramı bugün dil bilimde bağlamsal anlam olarak ele alınır. Bağlam ise bir göstergenin birlikte olduğu öteki göstergelerle oluşturduğu ve anlamı netleştiren bütün olarak karşımıza çıkar. Saussure'un dil göstergesine baktığımızda gösteren ve gösterileni görüyoruz. Göstergeyi de görüyoruz gördüğünüz gibi. Burada okul kelimesi O, K, U, L harfleriyle gösterilmiştir. Ogden ve Richard'ın dil gösterge modeline baktığımızda gösteren, gösterilen, gösteren ve gönderge olarak ortaya konmuş. Dilin bir göstergeler dizisi olması yine Saussure'a bağlanmıştır.
Gelelim Saussure'dan sonra dil bilimi alanında en önemli çalışmalara imza atan Chomsky'ye. Üretici dönüşümsel dil bilimi olarak karşımıza çıkar ve edinç ve edim kavramlarını dil bilimine kazandırmıştır. Edinç'e baktığımızda dilsel edinci konuşucu ve alıcının kendi ana dili konusunda sahip olduğu sezgisel bilgi olarak tanımlamıştır. İnsanda doğuştan var olan dilsel dizgiye verilen addır bu. Edinç sayesinde konuşucu cümlelerin dil bilgisi kurallarına uygun olup olmadığını daha okuma yazma bilmeden kavrayabilir. Bu yüzden de çocukların daha küçük yaşlarda dil bilgisi bilmeden, okula gitmeden anne ben susadım, karnım acıktı, canım acıdı gibi cümleleri özne, tümleç, yüklem sırasıyla ortaya koyması edinç kavramıyla açıklanmaktadır. Edime gelelim. Edincin konuşucu tarafından dilin kullanımı sırasında gerçekleşmesidir. Dilin nasıl kullanıldığı olgusudur. Bu yüzden de edincin gerçekleşmesinde ilgi, bellek, anlatım ihtiyacı, yorgunluk, heyecan, çevre gibi dış faktörler ve kişiden kişiye göre farklılık gösteren faktörler devreye girer. Bir profesörün köyden çocukluk arkadaşıyla sohbeti sırasında gerçekleşen edim buna örnek olarak verilebilir. Şuna bakalım arkadaşlar. İnsan doğuştan mantık sahibidir. Dillerin gözlemlenebilen çeşitliliğine karşın düzenli bir dizgeleri vardır. Buna Chomsky dil evrenselleri adını vermiştir. Bu dizginlerin uymak zorunda oldukları ortak kurallar vardır. Özne isim ile fiil grupları, sözlük birim, ses bilim ve çift eklemleri gibi. Edinç, soyut, sezgisel ve bilişsel dil bilimi karşılarken edim, konuşma sırasında edince dayalı cümle üretimidir. Edinç hatasız olduğu halde edim konuşma anında olduğu için hatalı olabilir. Evrensel edinç doğuştan gelir. Özel edinç ise sonradan edinilir. Evrensel edinç, özel edincin öğrenilme koşuludur. Özel edinç ve evrensel edincin uygulama alanıdır. Her iki edinç de sezgisel olmakla birlikte konuşucu kullandığı kuralların özel ya da evrensel edinç mi olduğunun bilincinde olmadan kendiliğinden getirdiği bir yetiyle ortaya koyar. Gelelim yine Chomsky tarafından ortaya atılan anlam yapısı yani derin yapı ve yüzey yapıya. İlk kitabı Syntactic Structures yani Dil Bilim Üzerine Çalışmalar adlı kitabında dönüşümsel grameri ortaya atmıştır. Burada derin yapı ve yüzey yapıdan bahsetmiştir. Derin yapı, söz dizimsel yapıdaki evrensel nitelikte olduğu varsayılan biçimsel soyut cümle yapısıdır. Yüzey yapı ise derin yapılara uygulanarak elde edilen dönüşümler sonucu gerçekleşen ve iletişime uygun hale getirilen somut cümle biçimidir. Derin yapı, anlam, fonoloji, yüzey yapıyı meydana getirir.
Yüzey yapı ve derin yapıya baktığımızda yüzey yapının somut, gösteren, dil bilimsel, anlatımsal ve söylemsel, duyulan ve görülen olduğunu görüyoruz. Derin yapıya baktığımızda soyut, gösterilen, kavramsal, temel anlama karşılık gelen, algılanan ve varsayılan kavram olduğunu biliyoruz. Cümleye bakalım. Bakın, bir öğrenci bir kalem buldu cümlesinde ad öbeği tanımlı bir ad öğrencidir. Eylem öbeğine baktığımızda isim ve eylemden oluşur. Bir kalem buldu. Buna göre tümleç, ad öbeği, eylem öbeği, tamlama, ad, ad öbeği, eylem, tamlama, ad yani derin yapı şeklinde gördüğünüz gibi biçime ait özellikler bir araya getirerek derin yapı dediğimiz anlamı oluşturur. Chomsky'nin Kartezyen Dil Bilimi isimli eserinde derin yapının yüzey yapıdan ayırt edilebileceği ile ilgili kuramına göre anlamın sadece derin yapıda değil, yüzey yapıda da olabileceğini öne sürmüştür. Örneğe bakalım. Kardeşim şimdi iyi cümlesi var. Bir de kardeşim daha önce hastaydı cümlesi var. Üçüncü bir anlam iletisi olarak benim bir kardeşim var anlamı çıkmaktadır. Yine aynı cümleyle birlikte söylenmiş birçok düşünce dünyasında gizli kalır. Mesela ilacı artık kesmeliyiz, artık okula gidebilir, oyun oynayabilir, tatile gidebiliriz gibi. Gördüğünüz gibi iki cümle birden fazla cümlenin kapısını açmaktadır. Gelelim üretici dönüşümsel dil bilgisi kuramına. Chomsky standart kuramı ortaya koyduğu eserinde dil bilgisini üç bileşene oturtur. Anlamsal bir bileşen, sözdizimsel bileşen ve ses bilimsel bileşen. Anlamsal bileşene bakalım. Birimlerin karşılıklı bağıntılarını anlam kurallarına kapsar. Sözdizimsel bileşenlerin ürettiği cümlelerin derin yapıdaki görünümlerinin anlamsal değer dizgesidir. Anlamla alakalıdır. Sözdizimsel bileşene baktığımızda her dilin kendi dil bilgisel kurallarına uygun üretilip tanımlandığı kurallar dizgesidir. Anlamlı birimlerin dizim ve dönüşüm kurallarının yapılarını bu yapıların anlam bileşenleriyle bağlantılarını içerir. Ses bilimsel bileşene bakalım arkadaşlar. Yüzey yapıdaki cümlelerin ses dizilişlerinin ne şekilde seslendirileceğine ilişkin kurallar dizgisidir. Dilin sesçil yapısını, birimlerini, birlikte olma ve bağlanma kurallarını kapsar. Genişletilmiş standart kurama bakalım. Chomsky standart kuramda sadece anlam derin yapıda karşımıza çıkarken genişletilmiş standart kuramda anlamı sadece sözdizimsel yapının değil, vurgu, ton, durak gibi ses birimlerle de ele alınması gerektiğini görüşünü ortaya atmış ve kuramını geliştirmiştir.
Gelelim arkadaşlar dil bilimin alt dallarına. Ses bilim, biçim bilim, söz dizim, anlam bilim gibi alt dallardan oluşuyor. Bunlardan ilki dil bilimin en küçük alt dalı olan ses bilim. Dilin konuşma yani ses boyutunda dizgelerin ne şekilde konumlandığı, dizgelerin bileşen, ayrışan unsurlarını ve dağılımlarını inceler. Dilin ağız içerisinde sesleri çıkartırken aldığı konum ve evreler, çıkartılan sesleri söyleme tarzı, akustik özellikleri ve söyleyişlerine göre tasnif eder. Aksan, ses bilimini yani fonolojiyi, seslerin iletişimde kullanılışı, dil dizgesi için yüklendiği görevleri inceleyen bilim dalı olarak tanımlar. Tabii ki Doğan Aksan'dan bahsediyoruz. Yapısalcı Prag Okulu dil bilimcileri ses biliminin gelişmesine önemli katkılar sağlamıştır. Baktığımızda ses bilimi ağzımızdan çıkan ünlü ya da ünsüz harflerin ses çıkış noktalarına göre tasniflerini içermektedir. Dilin ağız içindeki konumuna göre ön ünlüler, arka ünlüler, kapalı ünlüler, açık ünlüler, düz ünlüler, yuvarlak ünlüler olarak ağzın, dudağın ve dilin konumuna göre tasnif edilmesi ses bilimle alakalıdır. Muharrem Ergen'in ünsüz tasnifine baktığımızda bu da yine ses biliminin inceleme alanıdır. Baktığımızda sedalı, sedasız, sürekli, süreksiz, dudak ünsüzü, diş dudak ünsüzü, diş ünsüzü, damak diş ünsüzü, ön damak ünsüzü, arka damak ünsüzü ve gırtlak ünsüzü olarak gördüğünüz gibi tasnif ediliyor. Bu tasniften öte bizim için önemli olan ses biliminin bunu incelemesidir. Gelelim ses bilgisi yani fonetiğe. Bildirim açısından taşıdıkları özellikler ya da işlev yönleri de göz önüne alınmadan seslerin somut halleri, oluşumları, aktarımları ile algılanmalarını inceleyen bilim dalıdır. Gelelim fonetiğin tanımına. Trubetskov tarafından yapılan insan dilindeki seslerin somut yanının bilimidir. Martnet'in tanımına baktığımızda ise fonetik sesleri belli bir dilde yerine getirdikleri işlev açısından ele alır. Fonoloji ise herhangi bir dile bağlı kalmadan inceler. Söz dizimi sentaksa bakalım. Cümlelerin kuruluş, şekil, cümle kuruluşunda yer alan ögeler, cümlelerin birbirine anlamsal açıdan bağlanması, dönüşmesi gibi cümle kuruluşunun kurallarını ortaya koyan bir inceleme alanıdır. Huber'e göre sentaks yani söz dizimi her dil kelimelerin cümle içinde nasıl ve hangi kurallara göre öbekler oluşturacağını, bunların hangisinin önde, hangisinin arkada geleceğini, yani diziliş ilişkilerini kurallarla belirlemiştir. Cümlelerin kurulmasını sağlayan bu kuralların bütününe söz dizimi adı verilir.
Cümle, özne, nesne, tümleç, fiil gibi pek çok kavramın bir araya gelmesinden oluşur. Bu kurallar bütününe de sentaks adı verilir. Her söz dizisinin cümle olarak kabul edilmesi mümkün değildir. Bunun içerisinde anlamsallık da girer. Kedi bisiklet yedi cümlesinde söz dizimsel olarak herhangi bir sorun yokken mantıksal ve anlamsal olarak böyle bir cümlenin kurulması imkansızdır. Ancak sadece cümle söz dizimsel olarak ele alınacaksa burada mantık açısından değil, cümlenin ögelerinin dizilişi açısından değerlendirilir. Yani örnekte olduğu gibi cümlenin ögelerinin yerli yerinde olması nedeniyle kuruluşu açısından doğru bir cümledir denebilir. Bu yüzden de bir ifadenin cümle olabilmesi için mantıksal açıdan da tutarlı olması gerekir. Gördüğünüz gibi cümle ad öbeği ve eylem öbeğinden oluşmuş. Gelelim dil biliminin bir başka inceleme alanı olan biçim bilime yani morfolojiye. Bir dildeki kelimelerin yapılarını, bu yapılarda meydana getirdiği değişiklikleri, kelime yapımını, kelimelerde yer alan ek ve kökleri inceleyen bilim dalıdır. Burada nasıl ses bilim, harfleri ve seslerin çıkışını inceliyorsa, biçim bilimde ekleri ve eklerin meydana getirdiği kelimeleri inceler. Mavi, hoş, tatlı, gel git kelimeleri başlı başına birer biçim birimdir. Çünkü bunlar hecelerden ve kelimelerden oluşmaktadır. Ancak şair sevgilisinin saçlarını buğday başağına benzetmiş cümlesi için biçim bilimsel olarak ek ve köklerin biçim birimleri olarak incelendiği bir yapımdır. Gördüğünüz gibi biçim birimler ek ve köklerden oluşurken biçim bilim bu ek ve köklerin ele alınış biçimini inceler. Biçim bilimi terim olarak ilk kez Goethe tarafından kullanılmıştır. Biçim bilimin bağımsız bir alan olarak ortaya çıkışı ise Amerikan Yapısalcı Okulu temsilcilerinden Harris, Hockett ve Nida gibi dilcilerin katkılarıyla olmuştur. Bu yüzden de bunun yanına bir yıldız koymak lazım. Gelelim semantik yani anlam bilimine. Dili anlam açısından ele alan bir unsurdur. Dil göstergelerinin gösterilini eş ve art zamanlı inceler ki bunu Saussure'da bahsetmiştik. Dil bilimi alanında dilin anlamla ilgili araştırmaları ilk defa Brel tarafından 1897 yılında Fransa'da yapılmıştır. Dil bilim çalışmalarında anlam bilimi, anlamın incelenmesi, kelime anlamının incelenmesi, kelimelerden kelime grupları anlamlarının incelenmesi, kelime gruplarından cümlenin anlamının incelenmesi ve kelimelerin anlamlarının cümleye katkısının incelenmesi olarak ele alınır. Geleneğe dayalı dil bilimi ise anlamla ilgili çalışmalarını art zamanlı bakış açısıyla değerlendirirken özellikle köken ve kelimeye yoğunlaşır. Her gösterilenin ister yazılı ister sözlü olsun mutlaka bir işareti ve içeriği bulunmalıdır. Ağaç kelimesi geçtiğinde hafızamıza beliren şekil kuşkusuz şu şekildedir.
Burada gördüğünüz gibi. Picasso bir kahve fincanı resmi yapar ve altına bu bir kahve fincanı değildir yazar. Picasso'yu tablosunun başında gören bir kişi Picasso'ya bu elbette kahve fincanı der. Picasso ise hayır, üstad bu yalnızca bir kahve fincanı resmi. Gördüğünüz gibi zihnimizde uyandırdığı kavramlarla bir tutmamalıyız. Buradan da anlaşılacağı üzere kelimelerin anlamları ve onları ifade etmeye yarayan göstergeler birbirinden farklıdır. Jost Trier ve Grimes genel olarak dil, bir dilin anlam özellikleri, kelime hazinesinin bu açıdan incelenmesi ve istatistiklere dayalı olarak anlamla kelime hazinesi arasındaki ilişki üzerine durmuştur. Chomsky, Katz ve Fodor yorumlayıcı anlam bilim, Lakoff, Macaulay, Chubb, jeneratif anlam bilim, anlam bilimin akımlarını geliştirmişlerdir. Anlam bilimin alt dalları ya da çalışma olanakları olarak ise karşımıza sözlük bilim, anlamla ilgili dönüşümler, anlam bulanıklığı, anlam türleri ve anlam ilişkileri gelmektedir. Gelelim sözcükte anlama. Doğan Aksan sözcükte anlam kavramını bir göstergenin öteki göstergelerle sıkı sıkıya ilişkili biçimde, belli bir bağlam içinde, belli bir duruma ve koşullara bağlı olarak yansıttığı kavram olarak tanımlar. Örneğin dil göstergeleri verilmiş burada. Katı, canlı, hareketli, somut, ayakta ve bunun hakkındaki bilgi var. Dergi katı bir cisimdir, canlı değildir, hareketli değildir, ayakta değildir, somuttur ve bir bilgi içerir gördüğünüz gibi. Koyun katıdır, canlıdır, hareketlidir, somuttur, ayaklıdır fakat bir bilgi içermez. Burada da gördüğünüz gibi sözcükteki anlamlar anlam bilimine girer. Anlam genişlemesine baktığımızda alıcı, müşteri, radyo, ahize anlamında kullanılmıştır. Anlam daralmasına baktığımızda oğlan sözcüğü eski Türkçe'de hem kız hem erkek çocuklarını karşılarken günümüzde sadece erkek çocuklarını karşılamaktadır. Başka anlama geçiş dediğimizde herif sözcüğü elinden her iş gelen anlamında kullanırken bugün argo anlamda kullanıldığı görülür. Anlam bulanıklığı dediğimizde eş seslilik ve çok anlamlılık karşımıza çıkar. Çay, dere ve içecek anlamında olduğu gibi. Anlam ilişkisine baktığımızda eş anlam ve karşıt anlam karşımıza çıkar. İhtiyar yaşlı, az çok gibi. Anlam türlerine baktığımızda gerçek anlam, yan anlam ve mecaz anlamla karşılaşırız. Dirseğini masaya vurdu, sobanın dirseği çıktı, dirsek çürüttüler gibi. Gelelim kullanım bilim dediğimiz pragmatiğe. Bağlama bağlı anlamları ve anlamsal çıkarımları, konuşucu ve dinleyici arasındaki ilişkiyi, konuşucunun niyetini, konuşma durumuna bağlı dinamik anlamları inceleyen bir disiplindir. Dilin nasıl kullanıldığı ve bir konuşmacının ne tür dilsel eylemler yerine getirdiğini araştırır. Bir bağlam içerisinde, bağlam burada önemli, dinamik yönüyle inceler, konuşucuyla dinleyicinin arasındaki sözce bağlamının anlam özellikleri ve dil kullanımlarını ele alır.
Pragmatiğin kökeni olarak özellikle Morris ve Carnap'ın çalışmaları, gelişimi ise Austin, Searle ve Grice'in çalışmaları, 1989 yılında ise Green pragmatiği doğal dil anlayışı olarak tanımlanmıştır. 1987'de Antwerp'te toplanan Uluslararası Pragmatik Birliği'nde gündeme gelen ve bildirgelerinde yer almış olan teoriye göre anlam bilim ve pragmatik arasındaki fark, anlam bilim anlamı biçim ve anlam arasındaki bir ilişki olarak kabul eder. Buna X ve Y dersek pragmatik X ve Y diyebiliriz. Pragmatik ise anlamı konuşucu, biçim ve anlam arasındaki ilişki olarak ifade eder. Bunu da X, Y, Z olarak ifade edebiliriz. X, Y ile Z'yi kastedilmiştir olarak formüle edilmiştir. Burada gördüğünüz gibi pragmatik anlam bilimden daha geniş inceleme alanı ile ele alınır. Grice anlam bilim alanındaki anlam incelemelerinde karşılaşılan güçlükleri iki tür anlam arasında ayrım yapılmamasından kaynaklandığını söyler. Bu görüşe göre dil bilimsel anlam ve kastedilen anlam iki türlüdür. Eve geç kalan oğluna saat kaç diye soran anne dil bilimsel anlamda saatin kaç olduğunu sormuştur. Ancak kastedilen anlam saatin çok geç olduğunun altının çizilmesidir. David Crystal'a göre pragmatiğin araştırma konuları ise söz edimleri, yerindelik şartları, konuşmanın dolaylılığı, işbirliği ilkesi, konuşma kuralları, ilgi, kibarlık, sembolik işaretler ve gösterimdir. Şunlara bakalım arkadaşlar, dil biliminin bir diğer inceleme alanlarına. Tarihi dil bilgisi dilleri art zamanlı olarak inceler, dilleri en eski dönemlerinden başlayarak gelişim aşamalarını ortaya koyar. Tasviri dil bilgisi doğal dilleri eş zamanlı olarak inceler, dilin belli bir zaman aralığında oluşmuş durum yargılama olmaksızın inceler. Dil bilimsel açıdan dil bilimci nasıl konuşulması gerektiği ya da yazılması gerektiği yargısıyla değil, o zaman aralığında gerçekleşmiş durumun dil ögelerinin yansımasıyla ilgilidir. Kuralcı dil bilgisi, dil ile ilgili olgular yazı dili esas alınarak doğru yanlış, iyi kötü kapsamında ele alınan yaklaşımdır. Karşılaştırmalı dil bilgisi, dile yönelik ilk bilimsel yaklaşım olarak kabul edilir. Schlegel, Rask, Grimm, Bopp ve Schleicher tarafından temelleri atılan yaklaşım, dil incelemelerinde karşılaştırma yöntemini esas almış, farklılıklardan yola çıkarak dil ailelerini tespit etmeye çalışır. Bu yüzden de karşılaştırmalı dil bilgisi dil ailelerinin oluşumunda oldukça önemlidir. Pedagojik dil bilgisi, ana dilin geliştirilmesi ya da bir dil öğrenmek, öğretmek amacıyla ortaya konan bir türdür. Temeli ister ana dil, ister diğer bir dil öğretimini esas almasından dolayı kuralcı bir yaklaşım sergiler. Sözlük bilgisine baktığımızda tek dilli ya da çok dilli sözlüklerin veya sözlüksel kaynakların oluşturulması ve incelenmesini ele alır.
Toplumsal dil bilimine bakalım arkadaşlar. Dilin konuşulduğu toplum bağlamında incelenmesidir. Çok dillilik, folklor, karma ve melez diller, diyalektoloji, dil planlaması ve sınıf incelemeleri bu bağlamda ele alınır. Uygulamalı dil bilimine bakalım. Dil bilimsel metotların dil ve eğitimde, mesela okuma yazma ve yabancı dil öğretiminde uygulamalı olarak kullanımıdır. İkinci dil öğrenimi ve farklılaştırıcı dil bilimini de içerir bu uygulama. Öğretim materyalleri, dil öğrencileri için hazırlanan rehberler ve yetişkinlerin dil öğrenimi üzerine yapılan incelemeler de bu gruba dahildir. Toplumsal dil bilimine bakmıştık. Antropolojik dil bilimine bakalım. Bir dil toplumuna ve kültürüne göre özgü farklılıklar gerçekleştirir. Antropolojik dil bilimi genellikle daha az belgelenmiş dillerle ortaya konur. Bu tanım etnolinguistiği de içermektedir. Genel dil bilimine bakalım. Herhangi bir alt dala ya da bir dil bilim teorisine indirgenmemiş genel anlamdaki geniş bir dil bilimi araştırmasıdır. Gelelim arkadaşlar bu dil biliminin tanımlarından ve alt dallarından sonra dil ve iletişime. İnsan biliyorsunuz sosyal bir varlık ve duygu, istek, öfke, sinir ya da ihtiyaçlarını bildirmek için dili kullanmakta ve iletişim kurmakta. İletişim sözle sınırlı olamayacağı gibi yalnızca bir kodlamadan da ibaret değildir. Kodlama ögeleri iletişimin önemli ögeleri olmalarına rağmen iletişimin bizatihi kendisi değildir. İletişim bir anlamda alıcı ve vericiden oluşan bir pazarlıktır. Yaklaşım, ilerleme, amaç, kabul ya da ret bu zincirin halkalarını oluşturur. İlgiler, amaçlar, beklentiler iletişimin şekillenmesinde önemlidir. İletişimde amaç, söylenen mesajın çözümlenmesi, anlaşılabilmesi olgusudur. Buna karşılık da bunu çözümleyen ve algılayan kişi karşısındakine dönüt verecektir. İletişimde eğer anlaşılabilirlik oldukça düşükse iletişim de gerçekleşmeyecektir. Bu yüzden de iletişimde en önemli problem anlaşılabilirliği yükseltmektir. Gelelim iletişim ögelerine arkadaşlar. Bu da sınavda çıkar. Gönderici, alıcı, mesaj, kanal ve koddan oluşur. Gönderici iletişimi başlatan, mesajı gönderendir. Sözlü ise ses sahibi, konuşucu, yazılı ise metnin yazarıdır. Alıcı ise iletiyi mesajın yöneldiği hedeftir. Tek bir kişi olabileceği gibi televizyondan canlı yayında bu programda hedef milyonlarca kişiye ulaşabilir. Mesaj ileti göndericinin alıcıya gönderdiği mesajdır. Ses, yazı, resim, jest, mimik, işaretlerden oluşabilir. Kanal, araç, göndericinin alıcıya iletmek istediği mesajın gönderildiği yoldur. Sözlü ise hava, yazılı ise kayıt kanalı örnektir. Kod ve şifreye baktığımızda gönderici ve alıcı arasındaki ortak dil olduğu görülür.
Dönüt, göndericinin ilettiği mesaj sonucunda aldığı geri bildirimdir. Filtre, gönderici tarafından iletilen mesajın içeriğinin filtreden geçirilip tıpkı bir dekoder cihazı gibi çözümlenip sonuçta alıcıda bir algı oluşturulmasıdır. Bu noktada kültürel, sosyal ve psikolojik etkenlerle amaçlar, beklentiler, deneyimler şekillendirici olarak devreye girer. Bağlam yani ortama baktığında iletişime katılan tüm ögelerin meydana geldiği ortam olarak karşımıza çıkmaktadır. Bakalım. Öncelikle alıcı bakın ne yapıyor? Gönderici kodlama ve şifrelemelerle birlikte mesaj ve iletisini alıcıya gönderiyor. Alıcı kodlamanın çözümlüyor, şifreleri çözümlüyor, algılıyor. Daha sonra gönderene de dönüt veriyor. Yani burada bu bağlam içerisinde alıcının algılayıp göndericiye dönüt verdiğini görüyoruz. Şemayı gördüğünüz gibi cümle olarak incelersek iletişim A'nın zihninde oluşturduğu bir olguyu ses ögelerini kullanarak hava aracılığıyla B'ye iletmesi var. Burada da gördüğünüz gibi üşüyorum, kazağını bana verir misin? Hayır, ben de üşüyorum dediğimizde gördüğünüz gibi A kişisi gönderici, B kişisi alıcı, üşüyorum kazağını bana verir misin? İleti, hayır ben de üşüyorum dönüttür. Bu bağlamda ele alınmıştır ve sözlü kanalda ortaya konmuştur. Bir sonraki dersimizde yeni bir konuyla devam edeceğiz dil bilimin. İyi çalışmalar diliyorum.